Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Zeynep ve Sarı Yıldız'ım var. Beraber Dedemin Bakkalı kitabını değerlendireceğiz.
Merhaba.
Merhaba.
Evet, slaytı açtım şimdi. Öncelikle şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki burada başka bir kanalda da video çekiyorum. Sarı Yıldız'ım kanalıyla beraber video çekiyorum. Onun kanalında abone olursanız çok sevinirim. Buradaki abone sayısı az ve şuradaki alt tire falan değişip üstte yazıldığı gibi büyük harflerle yazılmaya başladı. Onu da söyleyeyim.
Evet.
Bu kitabı Şermin Yaşar yazmıştır. Resimleyen ise Mert Tugen'dir. Yayın evini söyleyecek olursam Taze Kitap yayınında yayınlanmıştır. Çok komik olan bu kitapta Şermin Yaşar, Bakkal Dedesi, Kahveci Dedesi bulunmaktadır. Farklı kişiler de vardır bu kitapta. Fakat en çok bu kişiler çıkmakta. Şermin yani yazar büyüyünce ne olmak istediğini düşün, düşünerek başlar bu kitap. Şermin en sonunda bakkal olmaya karar verir ve bakkal dedesinin yanında çırak olarak işe başlar. Bu sırada değişik şeyler ortaya çıkarır ama hep işi batırır. Ayrıca çocukların yetişkinlerle iletişimde dikkat etmesi gereken hassas noktalar adlı bir liste hazırlar. Kısaca kitapta Şermin Yaşar, Şermin'in bakkal dedesinin yanında yaşamış olduğu eğlenceli olaylardan bahsedilmekte. Özellikle Covid on dokuz döneminde bunun gibi çok komik kitaplar bize çok iyi geliyor. İkinci sınıfta bile okunabilecek bir kitap. Sarı Yıldız'ım, sen bu kitap hakkında neler söylemek istersin?
Ben ilk olarak şunu demek istiyorum. Kitap çok komik. Ve ben kitabı elimden bırakamamıştım. Resmen kitabın içinde kaybolacaktım. Kitap hem çok eğlenceli ve dediğim gibi çok komik. Ve ben zaten Şermin Yaşar'ın kitaplarını çok seviyorum. Yani hele hele abartma tuzunu da çok seviyorum.
Evet.
Yani ben bunu demek istiyorum. Dediğim gibi kitap aşırı komik.
Peki teşekkürler Sarı Yıldız'ım. Zeynep, sen bu kitap hakkında neler söylemek istersin? Neler düşünüyorsun? Nelerden bahsetmek istersin?
Ben öncelikle harika, eğlenceli, komik bir kitap tavsiye ederim. Ve çok eğlenceli bir yazarın eseri olduğunu düşünüyorum.
Evet, çok zaten bu yazarın kitapları genelde çok beğenilmekte. Sınıf arkadaşlarım tarafından da beğeniliyor. Sana da çok teşekkür ederim Zeynep. Bana sen ne düşünüyorsun diye sorarsalar ben kitabın her yaştan bir okur için olduğunu, çok ama çok komik olduğunu ve dediğim gibi özellikle bu dönemde e, insana komik şeyler gerekiyor ve Şermin Yaşar'ın kitapları bu konuda çok işimize yarıyor. Yazarla ilgili bilgiyi zaten Zeynep'le beraber değerlendirdiğimiz Oh Ne Ala Memleket kitabını değerlendirmesiyle vermiştim. Değerlendirmesinde vermiştim. Videonun sonunda o videoyu koyarım. Evet. Videolarım biraz daha kısalmış olabilir ama bunun nedeni videoların e, uzun olduğunda fazla izlenilmemesi. Ve artık slaytlarla yapıyorum daha eğlenceli olması için. Mesela Zeynep arkadaşımız bana resimler resimler hep aynı olduğunda sıkıcı oluyor dediği için buna başvurmuştum bu çözüm yoluna. Videomu, daha doğrusu videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanallarımızda yani hem benim hem Sarı Yıldız'ımın kanallarına abone olursanız sevinirim. Ee, isteklerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Benim kanalımda kitap değerlendirmelerini izleyerek kendinize uygun kitaplar bulabilirsiniz. Ken, bulabilirken Sarı Yıldız'ımın kanalında ise eğlenceli videolar bulabilirsiniz. Sen kanalımla ilgili bize önerdiğin ya da söylemek istediğin bir şey var mı Sarı Yıldız'ım?
Yani ben senin kanalını çok seviyorum. Kitap değerlendirmelerini de çok seviyorum. En çok kitap değerlendirmeyi seviyorum desem daha doğru olur. Yani yani bence senin kanalına abone olmalılar.
Zaten genelde hep şey... Evet, senin kanalına da abone olabilirler çünkü orada e, kitap değerlendirmelerini sevmeyenler, oyun videolarını isteyenler senin kanalına girebilir. Evet. Bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Yani hepimizi çok mutlu etmiş olursunuz eğer bunları yaparsanız. Ee, videomuzu izlediğiniz için tekrar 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 teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. İyi okumalar tüm okurlar. Bay bay.
Hoşça Görüşürüz.
Hoşça kalın.